Dırıttı.
Dostlar, ben bu oyunun böyle oynandığını düşünmüyorum yalnız. Anlıyorum dostum.
Pekala, şimdi piyonumu üç hamle oynatacağım.
Evet dostum, ama abim şu anda kaleni ele geçirmek üzere. Bu yüzden bence dikkatli ol. Pekala Dori, kaleni ele geçirmeye gidiyorum. E bu arada kendi karakterimi de iki hane ilerletiyorum. Çünkü neden olmasın? Siz birbirinizin kalesini nasıl ele geçirebiliyorsunuz anlamıyorum ki. Pekala pekala, o zaman o zaman ele geçirme zamanı. Pekala. Şimdi sizlere karşı hanedeki karakterin nasıl kalesini ele geçirebileceğinizi anlatacağım. Kale kapısından giriyorsunuz. Kaleyi dağıtıyorsunuz. Ve sınırları genişletiyorsunuz. Kendinizle. Ha, yöntemin var demek. Ama unutmayın, sınırları genişletmek her zaman çok işe yarar bir yöntemdir. Tabii elinizde tuğla falan yoksa onu artık ben bilmem. Oh. Aa, bu arada bir ay önce yakalamış olduğumuz vatandaşı hatırlıyor musunuz? Yakalayamamıştık. Ama yakalamış gibi sayıyorum. Çünkü çok yaklaşmıştık. Birkaç gün onunla ilgilenmiştik. Ne oldu ona? Haber var mı? Hayır abi. Onu zaten şehir polisleri halletmiş. Bu yüzden bizlik bir sıkıntı yok. Akıl hastanesine yerleştirmişler. Pekala. Arkadaşlar, artık bir düzene sokmamız zamanı geldi bu durumda. Bu şehirde tuhaf olaylar var, hissedebiliyorum. Bir şeyler dönüyor. Kendi zihinlerimizin dışında. Mutlaka. Evet. Bunu halledeceğiz. Asla yapamayız abi. Çünkü bizim süper güçlerimiz yok. İnsansı güçlerimiz var. Bir saniye. Yani sırf bir özel gücümüz olmadığı ve kendi gücümüzü bu durumda kullanabilme ihtimalimizin yüzde sıfır olma ihtimalini göz önünde bulundurursak, bu durumda bizim güçlerimiz bu konuda çok yetersiz kalacak ve biz de o karakterleri ya da herhangi bir yaratığı, canavarı veya varlığı yakalama ihtimalimizin oldukça düşme oranının çok büyük bir tehlikede olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Evet. Pekala çocuklar, hazırlanın. Bir konuşma yapacağım. Yakın bir zamanda.
Pekala arkadaşlar, beni dinleyin. Bu zamana kadar gerçekten e, çok boş bir şekilde oturmuş olabiliriz ama bundan sonra bir görevimiz olacak. Figiri şehrini bu tuhaf yaratık ve acayip şeylerden koruyacağız. Yani e, çabalayacağız. Bakın, size şu ana kadar duyduğunuz en büyük motivasyonu veriyorum. Bunu yapacağız kesinlikle. E, yapamayacağız çok büyük ihtimalle. Ama yaptığınızı varsayın, çünkü insan inanırsa her şeyi yapar. Ki ben buna da inanmıyorum. İşte tam da bu konuyla ilgili küçük bir Newton sözü söylüyorum. Yukarı çıkan her şey bir yerde kalır. Dostum, Isaac Newton bu dediğin şeyi duysaydı muhtemelen mezarında ters dönebilirdi. Ama yer çekim buna izin vermez. Kesinlikle, kesinlikle bu işi halledeceğiz. Evet. Ayrıca vermiş olduğum motivasyon da sıfır sıfır sıfır. Beynimi gereksiz bilgilerle doldurmaktansa gidip başka şeyler yapmayı tercih ederim. Helyumla atomu karıştırmak gibi.
Hmm, düşündürücü bir konuya benziyor.
Madem öyle neden beni dinliyorsun ki? Seni hep dinleriz. Tamam o zaman. O zaman kitabı getirin de bari biraz araştıralım. Yani ilk yapacağımız şey ne olacak ki?
Tamam.
Getiriyorum o zaman. Tamam, gidip alıyorum. Evet, kitabı buraya getirdim. Yani bu mu abi?
Tamam. Pekala. Şimdi işler birazcık tuhaf olacak. Hmm. Hey. Burada bir el var. Ne alaka?
Sanırım birisinin eli çok fena mürekkeplenmiş.
Ha.
Aslında son zamanlarda şehirde uzaylıların falan olduğuna dair söylentiler var. Ama bunun bir uyduruktan, uyduruktan hikaye olduğu çok açık.
Ve böyle bir şey gerçek olma ihtimali gerçekten yok. Ama gerçek olabilir mi? Evet. Hmm. Bir yerden sonra gerçekten işler çok daha tuhaf bir hal alıyor. Bir insan neden kendi kitabının yerini kendi kitabında söyler ki?
Ee, maden ocakları. Çok tuhaf. Hmm. Hey. Bu da, bu da ne oluyor? Acaba uzaylı istilası şeyleri gerçek olabilir mi? Ama ge- gerçekse geleceği nasıl görüyorlar? Ya da daha önce yaşandığı ve yeniden yaşanabilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorlar. Tamamdır, ben cevabımı aldım. Aklımda mükemmel şeyler var. Abi, anlıyorum. Bu aralar canı çok sıkılıyor. Ve ama uzaylı fikri gerçekten çok saçma bir şey. Yani şu an dokuz kafası olan bir sincaptan bahsetsen ona bile inanırım. Ama uzaylıya inanmam. Kimse inanmaz. Gerçek bile değildir ki. bin dokuz yüz seksen iki yıllarında Jüpiter.
<laughs>
Kötü.
Ha, çocuklar bu çok saçma. Beni birazdan uzaylılarla savaşacağız. Birazcık ciddi ol, tamam mı? Ha, anlıyorum. Bakalım o vatandaşlar ne ve bizden ne istiyor? En komiği de az sonra olacak. Birazdan, çok yakında, bir, bir beş dakika sonra. Ha, buralarda bir yerlerde hissediyorum. Yakınlarda bir yerlerde bir U F O var. Şurada olabilir.
Evet, orada ben de gördüm.
Cidden orada bir U F O var galiba.
Evet var.
Kesinlikle. Tamamdır abi, ben hazırım. Dostum, uzaya giderken neden çanta gözüküyorsun ki? İyi de abi, sen niye çanta giyiyorsun? Aa, doğru. Ben acil durumlar için kendimi savunmak için bir şeyler almıştım. Pekala çocuklar. Gidiyoruz. Bu bizim için çok zor olacak. Belki de, belki de asla yapamayacağız. Ama uzayın derinliklerine gidiyoruz. Nereye gideceğiz? Minibüsle mi, otobüsle mi? Arabayla da gidebiliriz gerçi. Aa dostum yapma ama. Uzaya gidiyoruz ya. Alt tarafı bir beş ışık yılı uzakta. Dalga mı geçiyorsun sen? Herhalde, herhalde uzak uçan bir taşıtımız olmadan oraya gidemeyiz ki. Aynı zamanda uzayda nasıl nefes alacağız? He, tabii direkt gezegene bağlanırsak yani E beşten doğru gideriz tabii. Aynen. E beşe giderken mutasyon geçirmeyelim bari.
Eller yukarı casus uzaylılar.
Ne de konuşuyor bunlar ya?
Bir saniye. Bence bunlar ağzının içinden konuşuyor. Belki de ağzını açsa çok anlamlı cümleler kuracak. Ama şu an bize mantıklı geliyor çünkü biz normal Türkçe'yle konuştuğumuza göre bu durumda onların dili de ağzını açmadan da konuşulan bir Türkçe olmalı. Değil mi?
E Ç F zamanı.
Dostum mutfakta savaşmak gerçekten çok tuhaf. Ve bunlar görünmez bile olabilir. Şu anda ne burada bilmiyorum ama şu anda şimdi bir şey sallıyorum. Ve, ve bırak şunu. Ne oluyor dostum? Bir saniye dostum. Görünmezlikten çıktılar. Şu anda görünüyorlar. Ama nasıl? Peki buna vesile olan şey ne? Galiba onların bir zayıflık noktası var. Buldum. Zayıf noktaları ışık olabilir.
E, iyi de bu ne demek oluyor?
Dostum hatırlasana.
Yani zayıflıkları ışık.
Gözlüklerin bazıları ayna gibidir.
Ayna gibi oldukları için de ışıkları çok rahat bir şekilde iletebilir.
Aa.
Bu sayede bir ayna görevi görür. Ve onların da zayıflıkları ayna, daha doğrusu ışıksa ve bu sayede onları etkisiz hale getirmek e, suretiyle onları göründürürsek o zaman onları rahat bir şekilde aklayabiliriz.
Bu durumda onları ışık çeken bir yere götürürsek
Ee, kesinlikle. Ee.
China. Amon'dan China. Amon'dan China. Beni duyuyor musun kardeşim?
Tamamdır. Shiner'dan Aimer'a. Shiner'dan Aimer'a. Evet. Evet hazırım abi. Merak etme. Her şey yolunda. Şu anda arkadaşım kayıtlarına bakmak üzereyim. Şu dosya büyüklensin de. Gerçi bir sürü U S B'yi de taktım. Umarım bir şey olmaz. Ya en fazla ucuz kapar zaten. Ne olacak ki? İşte bir şey buldum. Heh. Burada uzun bir süredir aranan formül yazıyor. Ne olabilir ki? Tamam be. Abi burada bir şey var. İnanmıyorum. Bu, bu, bu İnsan sesi formülü. Demek ki konuşamamanın sebebi buymuş. Bir insan onların konuşmasını engellemiş olmalı. Bunlar da bunu çözmek için bir formül üretmişler. Tamamdır. Bunu hemen abime iletmem lazım.
Güzel, çok güzel. Peki hazır mısın?
Evet, kesinlikle. Geçen yüzyıldan hazırım.
Abartma be.
Tamam, tamam. Bunu almadan olmaz. Kesinlikle bunu almam gerek. Umarım sıkıntı olmaz ve yakalanmam.
Nöbetçileri atlatmam gerekiyor. Riskli olacak ama başaracağım kesinlikle.
Hey, dostum beni içeri alır mısın lütfen? Çünkü girmem gerek. Hadi ama içeride, içeride beni bekleyen kişiler var lütfen. Halletmemiz gereken bir olay var. Bir saniye, bana böyle bir kural söylenmedi. Tamamdır. Burada herkes olabilir. Temkinli olmakta yarar var. Pekala. Şu belleği Çınar'a götürelim bakalım. Bu kablo da nereye gidiyor böyle? Ha? İyi de bunun bir ucu yok ki. Nereye burada? Yakınlarda bir U S B bellek de yok. Bu çok saçma. İşte burada. Bunu bilgisayara koyduğu zaman o insanların nasıl insanlar olduğunu anlayabiliriz. Ve kendilerine ait birçok sırrı da çözmüş oluruz. Yine bizim bakımımızda ne olur yani? Tamamdır.
Pekala dostum, bellek bozulmasın diye buna koydum. Tamamdır.
Çocuklar. Sonunda. Evet. Tamamdır, yapsın. Güzel. Artık biraz gerçekleştirebiliriz. Ha, bu arada abimden haber var mı? O hala bekçileri kandırmaya çalışıyor ama içeri giremedi.
Ne olur gireyim ya, ne olur, ne olur. Ve son kez. Hoşça kalın.
Haha, bunu ödediniz. Güzel. Uzun bir gün oldu ama yine yirmi dört saat. Ha, konuşuyorum. İnanmıyorum buna. Yok artık. Işık demek ki bizim konuşmamızı sağlıyormuş ama nasıl? Ha? Dostum, konuşuyoruz. Bu nasıl olabilir ki? Gerçekten. Işık normalde bizi yok etmesi gerekirken bizi nasıl konuşturabiliyor? Işık enerjisi dostum.
Hey arkadaşlar, kim birazcık daha fazla yer ister?
Hayır.
Sakın onu elinden bırak.
Hayır, hayır, hayır. Tamam ya.